Sürerim buluttan tarlala
Çok seri çekelim.
tak şak diye anında, hiç beklemiyordun değil mi lan kardeş? Burak oyunda G T A beşin yeni bölümüyle daha beraberiz. Ne yaptıydık kardeş en son? Atakan'ı anasına bir takım işlemler yaptık. Şimdi de Kefken plajına doğru gidiyorduk. Selamlar falan filan, radyoyu değiş. Değiş kardeşim ya, bize Facia F M nerede? Köfte F M. Ne koydum Köfte F M? Hiç, hepsi yabancı şarkı. Bu nasıl Türk şarkı ya? Türk oyun.
Böyle sokakta gidiyordum ben, çok sıkışan bir insanım. Arada sıkışıyorum.
Ne diyor la?
Gittim bir tane sokak...
Sus da kardeş. Evet, ben geldim adamım. Tommy Vercetti.
Hayırdır birader, ne baktın?
Evet bak kardeşim.
Başlasan iyi edersin.
Canına mı susadın ha?
He. What you do? Ne oluyor adamım? Kodumun oğlu, sen kimsin ki? Ha? İlla bana hile mi yazdıracaksın kardeş? İlla öldüreyim mi seni? Hı? Ver şu telefonu. Redmi Note on S geçirdik. Ha, <laughs> oyunda bile fakiriz ya.
O devam et sert oğlan.
Bir iPhone'umuz yok.
Zeytin ezmesi yap ona. Taşaklarından havaya as.
Sen de ister misin?
Seni de asayım mı adamım?
Hey bak. Ben senin istediğini istiyorum kardeş.
Hadi ya, neymiş o?
Senin paran, ölü kardeşimin de beyaz malları. Maalesef başımızdakini susturdun.
Sadece bir kazaydı. Defol buradan.
Hey hey hop. Bekçi kıçının dibindeyken kaçmaya gerek yok. Şu şekilde bakıyorum. İkimiz de şehre yabancıyız. Birbirimizin kıçını kollamalıyız.
Benim kıçım güvende kardeşim.
Emin misin?
Benim kimseye ihtiyacım yok adamım.
Hadi. Takip et beni.
Oho. Kıçımız pek de güvende değilmiş. Kasaplara karşı
Bu taraf.
kodum. Hiç adil bir savaş mı ya? Elinde palayla geliyor. Şimdi bir tane ateş edeceğim, gebereceksin. Ya hemen de polis geliyor. Adam elinde palayla geziyor, beni vuracak. Lan sen nereye gittin? Şu neydi? Heh. Polisten de kurtulak şöyle. Sürerim. Aha benim araba. Lan oyun burada donuyordu ya. Hayır, bu görev yapınca oyun, oyun donuyordu.
Şehir hakkında bilmen gereken. Hadi silahçı birkaç caddede.
Farklı bir yoldan gitmem lazımdır. Silahçıya gideceğiz de e, farklı bir caddeden gitmem lazım. Bir şey oluyordu bak, harita pırpırlamaya başladı, amını sikeyim. Sus lan. Sus lan. Karadenizleri götünden sevmiyorum kardeşim, ben Karadeniz şarkıları sevmiyorum.
Hadi bakalım donacaksın mı? Donma kardeşim. Helal lan, donmuyor sanırım. Aha. Aha o sahne geldi. Selamünaleyküm kardeşim. Hmm. Demek silah istiyorsun he? El tabancası. Hmm. Uzi. Pompalı tüfek. Elimizde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. O yok bu yok. Elinize verin.
Elinize vereyim o zaman. O yok bu yok.
Bir Uzi'ye de üç yüz lira veremem kardeşim ya. Hile yazarım, bir Nutter olsa bakar. Başka şarkı yok mu kardeşim? Ben Karadeniz şarkıları dinlemeyek. Köfte F M'de şarkıya, çalan şarkıya bak. Şaka mı bu ya? Kardeşim ben bu şehrin en iyi sürücüsüyüm. Baby Driver'daki oyuncunun kim olduğunu zannediyorsunuz? O benim. <laughs> Turkuaz Otel. Aa, yok lan buradan sonra mı donuyordu oyun?
Bakalım daha neler göreceğiz. Takibindeyim Ömer.
Görüşürüz kardeşim.
No funny bunny, honey.
Funny bunny honey. İyi, iki yüz T L oyunda donmadı. Dur şuradan hemen kaydedek. Ne olur ne olmaz. Ey adamım, kadını bırak. Kadını bırak yoksa ateş etmek zorunda kalacağım. Boşuna mı konuşuyorum ben lan? Aa bak telefonum çalıyor. Şşt beyler, telefonun müziğe bak. Halis mi bu şarkı?
Hey Levent, Burçin adına bir uyuşturucu satıcısı buldum. Onunla konuştum ve bir anlaşma hazırladım, anladın mı?
Anladım dostum.
Nerede şu an?
Levent iyi misin? Sesin bir garip geliyor.
Sadece nerede olduğunu söyle.
Sen kimsin lan? Telefonu Levent'e ver.
Ben Ömer gerizekalı.
Levent bir süreliğine yok. Tüm sorumluluk bana ait.
Ha siktir lan.
Kimse bana küfür edip de yüzüme karşı telefon kapatamaz kardeşim. Çok sinirliyim şu an, o yüzden şu kadını öldüreceğim. Nereye kaçıyorsun lan? Ben de kimse kaçamaz. Çekirge gibi gidiyor. Amına kodumun karısı. Şehirdeki polis de neredeyse. <laughs> Adam burada amına koyayım. Polis bey, polis bey. Az önce patenli bir kadın bana saldırdı ve ya kusura bakmayın onu öldürmek zorunda kaldım. Biraz da parasını alıyorum, kusura da bakmayın ama. Lan araba, araba kardeşim hemen ben hile kullanmam. Ben hile kullanmam kardeşim. Excuse me. Ya bak benim kendi arabam ya polis. Az önce kadını öldürdüm patenli birine amına koyayım da bir şey demedi. Kendi paramla aldığım araba hileyle sıkıntı oluyor ya, anlamadım ben bu işi. Sus da. Aha şurada bir malikane var. Şu satın alsak mı? Satılık değil mi? Herkesin bir fiyatı vardır kardeşim. Orayı alacağım.
Somewhere is a success.
Alacağım.
Bilmesin olur ya, kıskanır.
Gebze F M. Ya benim şarkım nerede kardeşim? Sürerim buluta. <gasps> Abo, olay yeri inceleme. Polis bey, polis bey. Görevini yap amına koyayım. Bu da kaçıyor ya. Vallahi öldüreceğim şimdi. Ne olmuş ki bu adama ya? Lan sana ne oldu? Adam korkudan öldü ama. Kardeşim bari gerçekten öldü. Pa- pardon pardon polis bey, pardon pardon. Lan hemen ne geliyorsunuz ya? Yeni görevler ver bakayım adamım.
Anladınız?
Ananı.
Allah belanı versin. Yeni bir pantolon almam gerekecek şimdi.
L C Y iki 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 cadde ötede kardeşim.
Alarma geçtiler. Yani yakında buraya gelirler. Yani şu siktiğimin parasını bul.
Sakin ol, sakin ol. O kısma daha gelmedik.
Aa, senin bu işi halledebileceğini düşünmüştüm. Gerçekten. Şimdi o dangalaklar çıkmış, bize bir iyilik yapmak zorundasın diyor.
Mikrofon yamuldu la.
Yani ben bir iyilik yapmak zorundayım.
Aa, tabii canım. Sence bu halimle bir jüriyi korkutabilir miyim? Ben bir çocuğu bile korkutamam. Ki inan bana denedim. Dinle. Ya bunu yaparsın ya da o ve Oğuzhan'ın kuzeni Gökhan dolandırıcılıktan tam beş yıl yer.
Çocuk korkutmayı mı denemiş? Vay uç.
Bu işi halletmek zorundasın.
Anladım. Jüriyi tehdit edip fikirlerini değiştir. Gerisi bende.
Hayır, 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 hayır. Denedim bunu. Jüri davası iyi gitmedi. Yani zorla güzellik yapacağız.
Zorla güzellik.
Tamam, öldürecek birkaç götlek daha. <laughs> Geçmiş hayatımda neyi yanlış yaptım acaba?
Birkaç götlek öldürelim ya. Uh! Ne oluyor lan? Adamı niye öldürdünüz kardeşim ya? Bu Kocaeli.
Bu adam tam bir salak.
Kocaeli bu hale mi gelmiş? Ver bakayım şu çekici. Hmm.
I'll report you to the I R S or dialectical materialism.
Tek şu arabayla.
Isn't it pleasant to have a patronizing voice on the radio?
Kusura bakmayın beyler, birazcık ezdim sizi.
Ama ben şöyle kötü bir durum var abi. Tabii hayatta her şey olabilir falan ama senin bir hayatın var mı?
Bakalım Facia F M'i dinleyelim bir. Benim bir hayatım yok kardeşim.
Onu iyi dedin kral. Benim, ya benim bir hayatım yok aslında, dediğin gibi doğru.
Vallahi benim de yok kral ya, bak ciddi diyorum.
Çünkü şöyle bir şey var. Bir insanın hayatında hayatı olması için biraz şans da gerekir.
Kimse like atmıyor, üzülüyorum. <laughs>
Doğru.
Benim şansım öyle bir şans ki kestirme bir yol, yolum olur ama o yolun üstünde bir bina olur.
Ah. Dur oğlum, radyo çok güzel konuştu.
Evet.
Ya da bir köprüden karşıdan karşıya geçmek isterim ama o köprüyü yıkarlar.
Evet.
Tamam.
Vallahi ben ya, Allah çarpsın bu ben ya.
<laughs> Doğru, doğru ya. O zaman benden sana bir şarkı gelsin. Ne çal ne vereyim abi?
Ne geliyor kral?
Ek düş şarkı girmem lazım zaten.
İyi şarkı da gelmişken şimdi görev, görev yapmak da gelmiyor insanın içinden kar.
Şans Meleğim şarkısı mıydı lan bu? Şans meleğim nerelerdeydin? Tam zamanında geldin. Süper süper.
Hey, how you living, girl?
He. What you don't do? Fuck. Tüh ya kardeşim ya. Aa. Görülmez kaza. Çekiciyle ya da diğer. He. Arabaya zarar. Yurt içi kargo güvenle getiriyor.
You got no class, chump.
Şerefsiz herif.
Çekil şuradan.
Arabamı parçalamayı bırak.
Sus kahpe. Bana bulaşmadan önce düşünecektin.
Lan oğlum daha arabanın taksidi bitmedi. Yeter artık.
<laughs>
Ah lütfen.
İn arabadan.
Biri yardım etsin.
Onun bir suçlu olmadığını biliyorsun değil mi?
Nasıl suçlu değil? Şans meleğim nerelerde? Polis bey kaçıyor bu adam. Polis bey. Ah, tabii ya, bu araba çok kanı gibi ama şarkı fena değil. Dursun. Açılın kızları, salıyorum kobrayı. Şarkıyı bilmiyorum ki. Ya şerefsiz Atakan'ın mekan. Satın alacağım kral orayı da, sen sakin ol. Biz bu şehrin kralı, patronu, lideriyiz. Tamam. Sus lan. <laughs> Abo. Şu arabayı parçalamak. Kardeşim şu arabayı parçalamaya insan içi el vermez. Jürinin arabasına bak. Tofaş. Öyle Tofaş deyip hafife almayın ha. Baksana bir saattir çekişle vuruyorum, bir şey de olmuyor.
Bunu yaptığına inanamıyorum. Gökhan'ı hatırladın mı?
Ben de inanamıyorum.
Masum olduğunu hatırladın mı?
Bağırma. Uuu, dört yüz T L. İyi, fena değil. Şu Tofaş'a binek bayım. Tofaşlar hızlı falan yapmışlar mı? Kapı yok ki amına koyayım. Neyini açıyorsun kral? Tofaş'ta çalan şarkıya bak. Yakışıyor mu ya kardeşim ya? Değiş kardeşim şu şarkıyı. Benim istediğim bir şarkı gelsin. Ultra mega bastı. Tak.
Kandıramazsın eski ben yok ya.
Hop. Sakin ol. Aha telefon çalıyor. Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Hey Ömer, ben Oğuzhan. Güneş nasıl orada?
İyi güzel.
Burada güneş falan yok.
Aynı zamanda param da yok. Söylesene Ömer.
Cidden ne yapıyorsun?
Paranı arıyorum Oğuzhan.
Getireceğiz kardeşim paranı.
Endişelenme.
Endişelenmek benim huyum Ömer. Bu benim fıtratımda var. Çünkü hayatımdaki yavşaklarla problemlerim var. Ve lütfen sen de o yavşaklara benzeme Ömer, lütfen. İkimiz için de olabilecek en iyi haber paranın bulunması. Aksini duymak istemiyorum.
Getireceğiz kral be. Ne ağladın? Doya doya atla güzelim şu arabaya. Gel gel. Lan Tofaş'a binmeyen kadın mı olur kardeşim ya? Nereye kaçıyorsunuz gel. Değiştir şu şarkıyı tabi gelmez.
We go everywhere together.
We go everywhere.
At Pet Stuffers, we know there's nothing like a relationship between a man and his dog.
Atla tatlım.
Sometimes you just can't let go.
Sen atlamak ister misin? Erkek mi lan bu? Erkekmiş lan bu.
Karı mısın, amcık mısın, ne bu çocuğu musun, ne?
Cebeci A V M'nin oradaki telefon kulübesine git.
C B C A V M'sindeki telefon kulübesine mi? C B C A V M neredeydi ki ya?
Shoes has extended playtime and is the number one rated show in the Vice City area.
Sus la kardeş.
I'm your very
Aa taksi, taksi, taksi. Lan şarkı da iyi ya, dur. İki taksiyle yarışak da arabasını elinden alacağım onun. İn lan. Ver iki taksi görevi yapak. Abo <laughs> Akasya durağıymış. Por favor. Bir git şuradan.
What is wrong?
Bir Gebze F M'i açalım. Bize bir müşteri lazım. Atla kral. Aa, İstikamet Washington sahili amcacığım.
And finally, we have Barry Stark, author of the book.
Mercedes adlı... He. Mercedes adlı arkadaşım bekliyor. Benim de Tofaş adlı arkadaşım var. Uh,
On K-Chat, and I'll be right back.
At the law firm of DeLeo and Furax, we understand that sometimes life throws you a curveball.
Lan ne oluyor? He. Ne yapıyorum ben?
We help our blue chip clients get their lives back after circumstances have conspired against them.
Lan ne kadar kötü bir sürücüyüm ben ya.
Just listen. It wasn't a fortunate accident what happened to my wife on that precarious cliff.
<laughs> İyi kral.
DeLeo and Furax can't bring my wife back, but they made sure I didn't end up in the
elli T L mi? Ananı s**erim senin elli lira için beni buraya kimse hiçbir güç getiremez. Nutter Tolls. Ölümlerden ölüm ben. Boş hızar makinesiyle bölmek istersin. Yoksa seni el bombasıyla böldüreyim. Yoksa altı patlarla mı? Ta! Ne kadar parası çıktı lan bunun? Abo. Ben bütün yolcularımı öldüreyim o zaman. Telefon kulübesine gidecektik ya, onu unuttum. <laughs> Araba de araba değişikliği, araba değişikliği. Motor, motor, motora binek. İn lan da motordan. Dingil.
O, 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 a, a, a. Uga buga şarkılar çalıyor ya. Haritaya bakıyordum kardeşim ya, olabilir. Görünmez kaza. Sürerim buluttan tarlaları, yağmurlar ekerim göğün göğsüne. Telefon çalıyor, bir dakika. Evet kardeşim.
Kılıç Bey, o taşralılardan kurtulmamıza yardım etmeniz paha biçilemezdi. Ona benzer daha pek çok görevim var. Sıradaki göreviniz telefonun altında yazıyor.
Ne yazıyor? Doğu Kakkaya pizzacı çocuk bütün pizzalarını dağıtmadan gebert onu. Pizzacı gebertme görevi mi?
Hey, if you can think it, you can do it. One of my award-winning courses is sure to be perfect for you.
Ölsene la.
The first course I call Think, Hold That Thought, Complete, because that's what you do.
Kodumun oğlum dibinde ateş ediyorum resmen.
Step two is known as Learn, Start Doing, where I explain
O Ankara havasıyla öldüreceğiz adamı. Öl! Lan mermi bitmiş. Eee nasıl öldüreceğiz? <laughs> Amına koydum, bir de fake atıyor la. <laughs> Koşma! Aman ha. Bunun tekeri mi patladı ya? Gitmiyor ki. Görev tamamlandı. Nasıl tamamlandı oğlum? Hiçbir şey yapmadım ki ben. <laughs> Amına koydum, beni boş yere uğraştırıyor. Ya git şimdi öldüreceğim seni şurada bak. Bu oyun da burada biter. Hadi görüşürüz.